Evet. Merhaba arkadaşlar.
Sağ ol.
Teşekkür ederim. Merhaba. Başkanım nasılsın? Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Mustafa merhaba.
Hoş geldiniz.
Evet. Yenişehir Belediye'mizi ve değerli başkanımızı ziyaret etmekten ve Mersin Valisi olarak son kez ama Mersin'i seven bir Mersin sevdalısı olarak her zaman Mersin'e ve Yenişehir'e güzel duygular taşıyarak ayrılmanın mutluluğu ve bir anlamda da e, hüznü içerisindeyim. Mersin'de dört buçuk yıllık görev süremiz içerisinde Sayın Başkanımızla beraber çalıştık. İki dönem olmak üzere. Kendisinin yerel yönetici kimliğinde, Yenişehir ölçeğinde hem bilinen ve şüphesiz yerel yönetim olarak düşünülen hizmetlerde hem de sosyal ve kültürel alanlarda, sosyal sorumluluk projelerinde son derece başarılı çalışmalarını hem izledim hem destekledim. Akdeniz Oyunları sürecinde Yenişehir ölçeğinde gerek planlama gerekse yatırımların ve çalışmaların tamamlanmasındaki gayretlerine tanık oldum. Kendisine başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Yenişehir'imize hizmetinde ve devamında daha güzel nice hizmetler yapmasını diliyorum.
Gerçekten giderken bizleri duygulandırarak gideceksiniz gibi görünüyor.
Evet.
Ee, gerçekten iyi bir hatipsiniz. Duygularınızı en iyi dile getiren bir valimizsiniz. Bunu da burada giderken ayaküstü söylemekte yarar var.
Evet.
İnsanlar çok şey hissederler, duyarlar da bunu çok iyi yansıtamazlar. Siz bunu en iyi yapanlardan birisiniz valimiz olarak. Ee, sizlere biz tam alıştık. İşte bu işin kaderi var. Devlet memurusunuz. Tam aramızdan ayrılıp gidiyorsunuz. Biliyorsunuz bir bilim sanat merkezi projemiz var. Projemizi hazırladık, arsamızı hazırladık. Protokol yapacağız haber verdiler. Bir kararnameyle protokolü sizinle yapamadık. Kısmet yeni valiyle yapmak herhalde.
Hayır, inşallah.
Sayın valimiz, yeni valimiz gelince hemen temasa geçeceğiz.
İnşallah. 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 İnşallah.
Bu e, protokolümüzü yapacağız.